Merhaba, şu an villa projemizin mutfağındayız. İlk etapta size ana tezgah kısmını gösterelim. Ana tezgah kısmımızda büyükçe bir tezgah alanımız var. Tek gözlü siyah bir evyemiz var. Yine bataryamız ona göre tamamen porselen kaplanacak tezgah ve tezgah aramız. Çekmecelerimizde burada bir detay göstereyim. Burada görmüş olduğunuz gibi ufak bir el payı yapılıyor. Kulp görmek istemeyen müşterilerimize böyle hem yüz sadece elimizi takıp çekebileceğimiz sistemde bir çekmece modeli yapıyoruz. Bu elcik olmayan hali, kulp olsaydı düz olabiliyordu. Elcikle de bu alanlarda tamamen dümdüz bir yüzey elde ediyoruz. Burada yine mevcutta bir kolonumuz var arka tarafında. Onu gizledik ve böyle yine bir raf sistemi yaptık. Mutfağın tam girişinde olduğu için yine müşteri burada elinin altında olması gereken kısımları depolama yapacak. Yine tezgahın tam bitişinde pencere kenarına doğru olan kısımda bir kahve köşemiz var. Kahve köşemizde cam kapağın olduğu bir modülümüz var. Üstü yine depolama alanı. Burada gördüğünüz tezgah ve tezgah arası da yine zemin porselen rengimizde ve modelimizde birebir aynı olacak. Burada da gördüğünüz üzere yine içi mekanizmalı bir çekmece bizi karşılıyor.